KPSS 2020 tarihi pusulası. Valla kardeşim bana diyor ki al bu kitabı tanıt abi. İyi de tanıtayım da. Kitabı ben tanımıyorum ki ben size nasıl tanıtayım. Adam yazmış KPSS 2020 tarihin pusulası ama bak konu altında İsmail Adıgüzel. Açıyorsun ne görüyorsun? Marka tescil belgesi burada. Bir bakıyorsun bak kitaba dokun. Kitaba dokunmak önemli. Bir dokun. Kitaba dokunuyorsun. Kitabı önce içine işliyorsun. Açıyorsun. Ne demiş? Küreselleşen dünyadan efendim girmiş, globalleşen dünyadan çıkmış. Ama bak İslamiyet öncesi Türk tarihi. Adam burada başlıklarını yazmış, ara başlıklar. Hiç bunlara bakmayın. Yok efendim ben buna nasıl çalışayım? Yok ben nasıl bir program yapayım? Böyle bir şey yok. Adam buraya bak yazmış, konu anlatımlı kitap. Açıyorsun, çalışıyorsun. Ne görüyorsun? Türkiye haritası, yazılar gayet kapaklı, kitap güzel, adı güzel, İsmail Adıgüzel. Sloganımız şu. Çalış, kazan.